Birsen Hanım, Ormus Gold LGS'ye hazırlanan kızımı almıştım. LGS, lise imtihanı mı bu LGS? Hı?
Liseye geçiş.
Liseye geçişmiş. LGS'ye hazırlanan kızım için almıştım. Anne artık kafam almıyor, derslerime odaklanamıyorum diyordu. Derslerime çalışamıyorum, kafam almıyor diyordu. Derslere odaklanamıyordu. Ormus Gold özellik kullandı. Çok rahatladı. Ben de ne zaman başım ağrısa kullanıyorum. Hemen ağrı geçiyor. Ha, çocuk diyor çok rahatladı. Ders çalışıyor artık, sıkıntı yok. Ben de diyor ne zaman başım ağrısa kullanıyorum. Çok çok iyiyim diyor. Aa, güzel. Ormus Gold ne yapıyor? Ormus Gold monoatomik element. Maddenin en küçük hali. Hücre içerisine girer, hücre çekirdeğine girer, çekirdeğin içerisinde kromozom, kromozom DNA, DNA içinde gen, gen içerisinde amino asit. Tamir edemeyeceği DNA yok. Bünyemizdeki her bir hücre serbest radikallerin saldırısına uğruyor. Günde serbest radikaller nedeniyle 2 trilyon DNA kırılması oluyor. DNA'yı tamir edemezseniz hızlı yaşlanırsınız. Genç öl, hızlı yaşlan, genç öl. Hızlı yaşa genç öl diyorlar diye. Hızlı yaşlanırsınız. Dökülür vücudunuz. Hastalıklara bağışıklık sistem bir şey yapamaz. Bağışıklık sistemi çöker. Bu kırılan DNA'ların, serbest radikaller tarafından kırılan DNA'ların hızla tamir edilmesi gerekir. İşte burada tamirci. Evet. Ömer Bey, Ormus Gold almıştım. Sınavlarım başlamıştı. Ormus Gold almış. Sınavlarım başlamıştı. Beyin fonksiyonlarını artırmak için almıştım. Yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Sınavlarda faydasını gördüm demiş. Maşallah maşallah.